Ne söylüyor kardeşim?
Ben başlayayım o zaman bir tane.
Başla kardeş.
Hangisini, İbrahim Tatlıses'ten gireyim mi? Ya da bizim şarkı söyleyeyim, o Kara Gözlüm.
<clears throat> Demlenirken lamba altında birden mesaj geldi, dedi ki hoşça kal.
Elveda.
Yıkıldı başıma tüm dünya, aldın benliğimi koydun sen mezara.
Sigaramı
kırdın gibi kırdın sen de beni, paspas ettin hani.
Aramızda tek fark
var idi, ben çarşafa sen de koydun beni.
kefene Bir yudum suya muhtaç değilim ki ben gidip dağları barajları aşayım. Bir yudum sana muhtaçtım ben. Söyle hangi adamın mekanını basayım?
Hangisi? Hayata handikaplı başlamamış olabilirim bazı zengin çocuklar gibi. Ama hep bir banko sevdiğim olmuştur benim de
delikanlı gibi.
Belki yoktur kıyak arabam, cebimde çok param, düzenli bir villam. Kanlı gözlerim vardı benim, sana aşka bakan, baktıkça tutuşan. Hani demiştin ya sen bana, ayrı dünyanın insanları anlasana. Anladım güzelim ben şimdi.
Bu da bitti dayı, bu da yaramıyor hiçbir şey.
Sen kal bu dünyada, bense ölümlü dünyaya. Bir dakika. Kardeş kapat fazla.
Dur beni çek beni.